Selam sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi bu dünyanın çarkı maalesef yalanlarla döndürülüyor. Ama tabii ki de çoğu insanın bundan haberi yok ve uyumaya devam ediyorlar. Daha önce bu konuda bir iki video paylaşmıştım ama bazı konuları tekrardan hatırlatmakta fayda var. Birazdan NASA'nın paylaştığı görüntülerin sahte olduğunu gösteren çok güzel iki tane görüntü paylaşacağım. Ama onun öncesinde şuna değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi okullarda bize dünyanın şeklini anlatırken kutuplardan basık, ekvatordan şişik, geoid bir dünya anlatıyorlar. Ama NASA'nın paylaştığı tüm dünya görüntüleri bildiğiniz gibi 10 numara misket küre dünya paylaşıyorlar. Bakın bu NASA'nın kendi sitesi ve burada en son paylaştığım mesela bir tane dünya görüntüsü var. Ve gördüğünüz gibi 10 numara misket gibi küre bir dünya görüntüsü paylaşıyorlar. İşte güya bu NAO uydusunun paylaştığı ilk dünya görüntüsüymüş. Şimdi şu görüntüye baktığınızda zaten Photoshop oldu, <laughs> animasyon oldu, bariz belli. Ama benim burada değinmek istediğim temel konu şu, birazdan zaten paylaştığı görüntünün sahte olduğuna dair çok güzel kanıt paylaşacağım. Ama burada birinci çelişki şu. Şimdi eğitim sistemi diyor ki dünya geoid. Yani kutuplardan basık, ekvatordan şişik. Böyle bir dünya bize göstermiyorlar ve kimse de bunu sorgulamıyor. Neden NASA'nın paylaştığı görüntüler böyle 10 numara misket diye kimse sorgulamıyor. Çünkü geoid bir dünya gösterse yamuk geleceği için insanlara göze hoş gelmeyecek. Onlar da böyle misket gibi bir dünya paylaşıyorlar. Haliyle göze hoş geliyor. Şimdi size NASA'nın kendi sitesinden başka paylaştığı dünya görüntülerini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi NASA'nın paylaştığı dünya görüntüleri böyle 10 numara misket. Mesela size şunu göstermek istiyorum. Burada diyor ki Apollo 17'den çekilmiş dünya görüntüsü. Şimdi baktığınızda dediğim gibi 10 numara misket bir dünya gösteriyorlar ki zaten dikkatli baktığınızda Photoshop oldu, elle yapıldı, animasyon oldu bariz belli. Bakın size yakın çekimde göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi elle çizildi, animasyon oldu, Photoshop oldu, bariz belli.
Size birkaç tane daha göstermek istiyorum. Aslında direkt konuya girmek istiyorum. Zaten paylaştığı dünya görüntülerinin Photoshop olduğu ve 10 numara misket olduğu bariz belli. Şimdi size daha değişik bir görüntü paylaşmak istiyorum. Bakın burada NASA'nın paylaştığı bir görüntü var. İşte diyor ki uydudan Ege Adaları ve Yunanistan'la Sicilya, İtalya'nın gözüktüğü bir görüntü paylaşmış. Şurada İtalya'nın ucunu görüyorsunuz. Burada da Yunanistan'ın adalarını görüyorsunuz. Şimdi de bunu Google Earth üzerinden size göstermek istiyorum burayı. Bildiğiniz gibi Google Earth programındaki dünyada 10 numara misket, küre bir dünya gösteriyorlar. Ve bu ölçülere göre bakın, az önce NASA'nın paylaştığı görüntüde İtalya'nın ucuyla Yunanistan'ın alanı bu kadar. Bunu direkt şu açıdan çekmişler. Yani şu açıdan şu alanı göstermişler. Şimdi bunun dünya üzerinde ne kadar bir yer kapladığını burayı bir göstermek istiyorum. Bakın. Mevcut küre dünyanın ölçülerine göre az önce gösterdiği İtalya Yunanistan şu kadarcık bir alanı kaplıyor. Neredeyse bunun %1'lik bir bölümünü kaplıyor ama NASA'nın paylaştığı dünya görüntüsünde neredeyse şu kadarcık bir alan kaplıyor. Yani %1'lik şu kadar küçük bir alanı kaplayan yer neredeyse onda birlik kısmını kaplıyor. Görüntüyü tekrardan size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi normalde dünya üzerinde Yunanistan'la İtalya'nın ucu küçük bir alanı kaplarken bu görüntüde neredeyse küre dünyanın onda biri gibi göstermişler. Bakın şu görüntüde devasa bir alanı kaplıyor gibi göstermişler. Yakın çekimde göstereyim. Gördüğünüz gibi NASA'nın paylaştığı görüntüde İtalya'nın ucu, Yunanistan ve neredeyse küre dünyanın onda biri gibi göstermişler. Yani NASA'nın paylaştığı görüntüde İtalya'nın ucuyla Yunanistan neredeyse dünyanın şu gösterdiğim alan gibi onda birlik bir kısmını kaplıyor gibi göstermişler. Halbuki Yunanistan'la İtalyan ucu küre bir dünya üzerinde şu gördüğünüz küçücük bir alanı kaplıyor. Yakın çekim göstereyim. Bakın yani paylaştığı yer şu kadarcık bir alan. Ama onlar nasıl paylaşmışlar? Bu minnacık alanı şöyle göstermişler. Yani neredeyse küre dünyanın onda birini kaplıyor gibi göstermişler. Bu da NASA'nın paylaştığı görüntülerin sahte olduğunu, tamamen animasyon olduğunu, küre havasının verildiğinin bariz kanıtı.
Bu konuda size çok da güzel bir görüntü paylaşacağım şimdi. Bakın daha önce 2019'da çıkmış bir haber. 2019 yılına ait bir haber ve haberde bakın diyor ki NASA yayınladı işte dünyanın son hali demiş ve burada bakın şundan bahsetmiş. LightSail 2 isimli uzay aracı 720 kilometre yükseklikten dünyanın büyüleyici fotoğrafını çekti ve paylaştı. Görüntüde şu bakın misket gibi 10 numara bir küre dünya paylaşıyor. Ancak paylaştığı 10 numara misket küre dünyanın üzerinde paylaştı şu nokta Kaliforniya. Yani normalde dünyada küçük bir nokta olan yeri neredeyse dünyanın 5'te 1'i gibi devasa bir alan olarak göstermiş. Bakın 10 numara misket bir küre dünya görüntüsü paylaşıyor. Diyor ki dünyanın büyüleyici fotoğrafı ve paylaştığı görüntüde bakın şu alan Kaliforniya. Bunu da size bir göstermek istiyorum. Az önce gösterdiğim görüntüde gösterilen yer şu gördüğünüz alan Kaliforniya, şu kadarcık bir alanı kaplıyor. Normalde küre dünya üzerinde yakın çekim size göstereyim. Yani paylaştığı görüntü şurası. Tabi şu açıdan çekmiş ve burayı neredeyse küre dünyanın 5'te 1'i gibi göstermiş. Devasa bir alan gibi göstermiş. Normalde burası küre dünya üzerinde yani şu kadarcık minnacık bir noktayı kaplayan yer. Bu görüntüyü gören bir insanın normalde bunu sorgulaması lazım. Madem bu uzaydan çekilmiş gerçek bir dünya görüntüsü, dünya gerçekten böyle 10 numara misket bir dünya. Peki nasıl oluyor da Kaliforniya Afrika kıtası kadar devasa bir alan gibi göstermişler? İnternete girdiğinizde bu LightSail uydusu hakkında bayağı bilgi paylaşmışlar. Ve zaten paylaştığı en önemli 2-3 tane görüntü var. Onlardan birini de az önce size paylaştım. 23 Temmuz 2019'da çekildiği söylenen bu görüntü. Yakın çekim tekrardan göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Kaliforniya'yı neredeyse küre dünyanın 5'te 1'i gibi göstermişler. Afrika kıtasından bile daha büyük göstermişler. Şimdi şu görüntüye baktığınızda bu görüntünün gerçek olmadığı, sahte olduğu bariz belli. Konuyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Aklı başında olan herkesin gayet anlayacağı kadar basit bir konu. Tabii insanlar kendini kandırmaya devam etmek istiyorsa da yapacak bir şey yok. Bakın yani uzaydan çekilmiş dünya görüntüsü diye paylaştıkları yer Kaliforniya.
Ve gördüğünüz gibi normalde küre dünya ölçüleri gerçekse küre dünya üzerinde şu kadar minnacık yeri kaplayan yeri bakın neredeyse küre dünyanın 5'te 1'i gibi göstermişler. Yani aklı başında olan herkes şu görüntüye baktığında bu görüntülerin sahte olduğunu, animasyon olduğunu, gerçek olmadığını anlaması çok zor değil. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.